Obruk oluşmuş. Abi ben kaçtım abi. Usta. Yalnız bak görüyor musun? Bak sen daha tecrübelisin. Bak görüyor musun oradaki şeyi? Sadece amur. Burası bile şu anda çökme tehlikesi. En az on metre var. Taraf. Bak değil mi? Gördün sen duvarı. Burası sağlam. Bak gel Hakan. Buradan göreceksin bak. Burada yine başka bak temel var şurada Hakan. Bu şeyin ee...
Abi deliğe baksana, oraya bakın abi, görüntü alın, drone açın.
Tamam bakıyoruz.
Bu böyle bölge zaten birinci derecede sit alanı ve gördüğünüz üzere depremden sonra birçok yapı ortaya çıktı. Bu obruk oluşmasının sebebi altından bir dere geçtiği. Bu dereden de zaman zaman sarnıç, sarnıçlara su aktarıldığını biliyoruz. Muhtemelen bir sarnıç ortaya çıktı. Birinci yüzyıla, ikinci yüzyıla tekabül ediyor.
Abi e, boyutu ne kadardır bu obrun? Yere e, derinliği ne kadardır, çapı ne kadar?
Yani e, şehrin normalde beş ile yedi metre arası yükseldiğini biliyoruz. Bu depremle de seksen santim çöktüğünü, bu obruk yaklaşık on metre e, derinliğinde, çapıyla beraber de sekiz metre, sekiz metrede çapı olduğunu düşünüyorum.
Eyvallah. Eklemek istediğim şey var mı abi?
E, bakın yukarıdan e, Habnecar Dağı'ndan eski antik dönemde adını bilmediğimiz, daha sonraki adı Akakir olan bir derenin buradan halen aktığını biliyoruz yer altından.
O derede şu an o, o, obruk or, ortaya çıktı obruk.
O derede alttan tabii depremle ya da ya yatak değiştirdi ya da altta daha da güçlendi. E, şiddetli yağışlar da alıyoruz. Altına içinde burada çökme oldu. Yine bir e, antik dönem yap, yapısıyla karşı karşıya kaldık.
Eyvallah.
Dün gitti gittiler. Bu sabah geldik biz artık dedik sabahleyin temizleyelim. Şuraya bir konteyner koyacağız. Planlamamızı yaparken bir baktık ki on metreden fazla bir obruk oluşmuş burada.
Kaç metre derinliği var abi?
Ben on metre olarak görüyorum. Buyurun görün. Buyurun.
Kaç metre kaç metre gibi geliyor abi? Baktığında bir taş atar mısın?
Ben şu anda
Gidiyor, bir taş atar mısın?
on metre var.
Ne kadar? Daha mı fazla on metreden?
Yok, on metreden fazla olduğunu tahmin etmiyorum. on metre var. Ee, devasa bir obruk.
Devasa bir obruk galiba.
Ee, tarih ortaya çıktı. Enkaz arkeolojisi ortaya çıktı diyelim. Zaten görüyoruz bakın. Toprak orada, beton orada bitmiş, demirler bitmiş. Betondan sonra dünkü yağan yağmurla beraber e, yıkım mı var?